Adnan Bey, benim adım Mehtap. Ee, ben size bir soru sormak istiyordum. Ee, siz kitabınızda kedicikleri nereden buluyorsunuz? Yani bu kadar güzel kızlar nasıl sizin yanınıza gelebiliyor? Bunu merak ettim. Bunu sormak istedim sadece.
Tatlılığı görüyor musun sen? Şeker de görüyor musun sen? Hareketlerinin güzelliğine bak. Bir de tipin güzelliğine bak. Çok şeker, tatlı, güzel, cazibeli. Bir de çok gürbüz maşallah. Bayağı hoş bir kız. Bir daha.
Merhaba Adnan Bey, benim adım Mehtap. Ee, ben size bir soru sormak istiyordum. Ee, siz kitabınızda kedicikleri nereden buluyorsunuz? Yani bu kadar güzel kızlar nasıl sizin yanınıza gelebiliyor? Bunu merak ettim. Bunu sormak istedim sadece.
Canımın içi onlar ben daha doğmadan benim yanımdaydı. Daha ben annemden doğmadan onlar benim yanımdaydı. Kaderde Allah öyle tecelli etti. İnsan şeklinde Allah tecelli eder. Bulmayla alakası yok. Allah'ın yaratmasıyla alakası var.